Ben diyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda kardeşimin bahçesini çekiyorum. Siz de görün. Biber tarlası. Burası bizim memleketimiz. Gördüğünüz üzere çok güzel mısırlarımız yetişmiş. Biberlerimiz de inşallah yetişecek. Daha yeni dikiliyor ama.
Dökmeye duranlar da var.
Şurası Başköy Mahallesi. Köyde hayat var derler ya, gerçekten hayat da var. Salon da varmış. Temiz hava. Mis gibi havası var köylerimizin. Bunlar da salatalıklarımız, marullarımız, incir ağaçlarımız, fasulye. Yeni yetişiyor bahçelerimiz. Şu da kardeşimin evi.